Selam arkadaşlar, ücretsiz item için geldim. Almak istiyorsanız yaptıklarımı yapacaksınız ve ücretsiz item sizin de olacak. Biliyorsunuz zaten ayın on dokuzunda mı ne söylemiştim süresini. yirmi altısında yeni item almak için yine aynı oyun arkadaşlar. Geleceksiniz buraya. Yazmanız gereken aynı oyun arkadaşlar. Daha önce Narsweet en solda görüyorsunuz. Buna gireceksiniz. Bunda arkadaşlar işin özü şu. on tanesini toplayacaksınız. Item'ı vermeyebiliyor bazen. Onun için çık gir yapacaksınız falan. Öyle problemler oluyor. Bakalım göreceğiz şimdi. on tane yeni haritamızda toplayalım. Bu bir. Şöyle bakalım. Yeni haritamda haritadayız. Direkt zaten oraya atmış. Giyme. Çevir hadi çevir. Arkadaşlar şu coinleri siz kendiniz kasın. Ben video haricinde o coinleri kasıp öyle çekiyorum videoyu. Onları da mini oyunları oynayarak kasabilirsiniz biliyorsunuz. Daha önce tarif etmiştim. Mini oyunu kapatmamışız. Bakın şimdi bir mini oyun oynayacağım. Burada da neydi amaç? Doğru düzgün hatırlamıyorum. Lakin burada açılan kapılar var. O kapılardan hani hangisi boştaysa o kapıyı bulup hızlı giden kazanır gibi bir şey, birinci olur. Ama burada birinci olmanız falan pek mühim değil arkadaşlar. Burası değil. Burası. Şuralarda açılıyor. Burası açılmıyor. Şuraya bakalım. Evet, güzel. Burayı da becerdik. Geliyoruz, az kaldı. Hadi bakalım aslan parçaları. Evet arkadaşlar. İlk üçe girdik sanırım. Emin değilim. Bir dahakine kapatmayı unutmayalım şunu. Benim girmeme gerek yok arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi mini oyunlar böyle arkadaşlar. Bu var, başkası var. kırk coin geldi bakın gördüğünüz üzere. Şimdi buradan nereden gideceğimi şöyle bir karar vereyim ben. Ben dik gidersem daha mantıklı gibi geliyor bana. Oradan dolanarak buraya girersek daha uzun yol kat etmiş oluruz bence. O yüzden buraya gideceğim. Daha uzun yol kat ederek daha çok malzeme toplayabiliriz gibi düşünüyorum. Artık mesela bunu iptal edeceğim bir dahakine. Umarım ilk seferde iptali kabul sayar bu sefer. Şöyle iptal et. Otomatiği de iptal et. Joinlenmesin. Evet, şurada ileride karşımızda var. Hangisine gitsem? Solda da var. Hmm. Arkadaşlar biraz kararsız kaldım. O yüzden böyle gideceğim.
Jetonum bayağı olduğu için çekinmiyorum. ikiyi tamamladık. Devam edelim. on tane tamamladıktan sonra kolay arkadaşlar, biliyorsunuz.
Oh, I'm so
Bize ücretsiz itemimizi veriyordu.
everything just feels like a test that I fail.
altıyı yaptık.
Can't seem to get out.
Buralarda var mı? Görünürde yok gibi. Hadi çevirelim seni bir kez daha. Geçtik. iki. beş. Güzel. iki. Bu da güzel. Şimdi burada sağda görüyorum ben arkadaşlar. Sağa gideceğim burada.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
dört.
I desire your worst, so you can just hide while I work.
Ver.
Tired you first, I write a second verse.
Al. Şu aldığımız.
Disperse, you never did sh- I know it hurts.
Evet, bir tane daha. Al. Arkadaşlar buradan çok fazla free ücretsiz item kazanabilirsiniz. Ben sadece bir kolay şekilde bir tane alabileceğinizi gösteririm. Diğerlerini nasıl yapacağınızı tarif ederim yine. Yapmak istiyorsanız yaparsınız arkadaşlar. Çok uzun sürer yani. Onu yapmayacağım ben. Siz yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz tabi. Ama ben yapmayı düşünmüyorum. Onun için denemeyeceğim bile. Sıralamaya girmeniz lazım. Tekrar başa döndürdü bizi bu oyun. Evet. Ah, altta bastım ben ama
Me, never had a lot of shit come.
acaba alamayabiliriz arkadaşlar.
Had to work,
Bakın dört yüz yetmeyebilir burada. Geç bunu skip de.
see me,
Bu sefer sağa çıkacağım.
just to feed me.
Dik gitmeyeceğim.
Left over towards my dreaming.
Ama dikte ya ne yapsam ya.
Life that has meaning. Art
O ileride bir tane kostüm gördüm. Yine dikine gideceğim ya.
taken to your hand.
Dimdik gideceğim yine. Çünkü kostüm gördüm arkadaşlar. Diğer yerde göremedim.
I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get.
Hemen alalım.
Don't be f***ing sour.
altı. Geriye kaldı dört tanemiz.
Scream until you're
Bir tane daha hatayla kazayla çıkarsa
all the doubters, they're just yeah.
sonraki turda tamamlarız diye düşünüyorum. Belki de bu turda tamamlayacağız. O da belli değil de.
I always fought just to wear
Bu sefer sola çıkacağım. Biraz önce çıkmadığım yerin solu.
the clouds.
Hemen şu tarafa. Evet, bir item daha aldık.
It's only worth it if you For it. It's only worth it if you work for it.
Hemen alalım.
Won't stop.
Geç diyelim. üç tane kaldı arkadaşlar. Burada hangi tarafa gitsem bilemedim. Onun için sağa gideceğim. Çünkü sağda görüyorum ya. Gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Hmm, bir dahakine oradan çıkıp bu tarafa geleceğiz arkadaşlar. Orada bir saç gördük. O saç bizim yararımıza. Bir adım mı? Bize parayı çarçur ettiriyorsun be oyun. Coinleri o kadar kasmak kolay değil yani. on beş yirmi dakika sürüyor arkadaşlar.
Fight.
Oynarsanız daha kısa sürer de ben işin açıkça oynamıyorum pek. Oynamadan bırakıyorum, kendi kendine kasıyor.
Yeah, they all wanna
Siz de öyle yapabilirsiniz. Bir işiniz mi var mı? Yemek mi yemeye gideceksiniz? Hemen bırakın bu oyunda. Kendi kendine otomatik join alın.
swing.
Çok oyunlarda
Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing?
bu girsin, sizin adınıza kasıversin.
I swear to God,
Ne de olsa kendi kendine kazanamasanız da bir coin getirisi var yani. yirmi yirmi de olsa geliyor.
off at these fucking clowns.
Şurada bir tane var sanki karşımızda.
An ounce.
Evet, bir tane varmış. Burada bir taneyi daha tamamladık. İki tane kaldı geriye.
For it.
Hemen beş adım.
Till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Sonuncu da farklı yönden gideceğim arkadaşlar. Ama çıkarsa yine önümde kıyafet çıkarsa yine ona giderim ben ya. Burada iki tarafta da görmediğim için soldan gideceğim bu sefer. Geçen de sağdan gitmiştik. Bu sefer soldan gideceğim. İkisini de görmüyorum çünkü. Hemen onluğu al. Şu taraftan yardır. Hadi kızcağız, hadi kızcağız. Senden umutluyuz. Yine en başa döndük. Ne kadar sürdü arkadaşlar burası bende? Düşünün şöyle sekiz dakika sürdüyse, bir sekiz dakika sürdüyse bir on beş dakikada mini oyun oynarsınız. Çok hızlı bir şekilde geç bunu. Çok hızlı bir şekilde yani yirmi otuz dakikada tamamlıyorsunuz. Buradan gideceğim bu sefer. Buradan gideceğim de burada hangi tarafa gitsek? Sol mu sağ mı? Ben sol diyorum arkadaşlar. Çünkü geçen de şu tepede saç görmüştük. Hatırlıyor musunuz? Ona eğer hala duruyorsa onu alacağım. Bir de bakın burada görmediğimiz bir şey geldi. Evet. Gözden kaçırmışız. Hele sola dönmüşüm. Evet, saça geliyoruz. Onu da aldığımızda oyunumuz tamamlanacak arkadaşlar.
Muhtemelen tamamlandı. Bunu bitirmeyi denemeyeceğim arkadaşlar. Neyse on birinciyi de alayım. Evet arkadaşlar, direkt verdi, bakın bu düzeltilmiş, direkt verdi şu an, gördünüz mü? on bir yapmadan onda verdi. Normalde bug'da oluyor falan. Sizde bug'da olursa ne yapacaksınız? Fazla telaş etmeden oyundan çıkacaksınız. üç dakika sonra tekrar gireceksiniz o şekilde ve diğerlerini anlatmaya geçeyim arkadaşlar. Bakın burada liderlik panosu var. Oraya bakıyorsunuz. Burada diyor ki bak ilk yüze girince şunu verecek sana. Top yüze yirmi bin puan toplarsan da mesela bize sekiz yüz otuz dokuz ya, yirmi bin toplarsan da şu etrafında ne diyeyim size bir aura tarzı bir şey, etrafınızda böyle çiçek gibi, civata gibi bir şeyler uçuşuyor. Onlardan verecek diyor. Bunları yapabilirsiniz. İlk yüze girip saçı da alabilirsiniz. yirmi bin toplayıp şu malzemeyi de alabilirsiniz. İşin açıkçası ben oynayacak olsam bu şu yirmi bine girip almak için onu yapardım yani. Şimdi şöyle bir bakalım. Diğerleri duruyorsa şuradan hemen haritalara bakalım. Şu an diğerleri yapılabiliyor mu? Diğerlerini kazanabiliyor musunuz? Ona bakayım. Her haritada olması lazım arkadaşlar. Bakayım. Mesela diğer haritadakiler gitmiş. Her haritayı ben size söylediğimde hepsinde aynı şekilde vardı. Ama artık bu var. Yani bunda da kaç gününüz var artık bilmiyorum. sekiz gün mü? sekiz ay falan yazıyor. sekiz gün olabilir. sekiz gün içerisinde bunu yaparak bunları toplayabilirsiniz. Yani vaktiniz varsa arkadaşlar yapın. Şu ben dediğim gibi yirmi bine girince alınacak olan benim hoşuma gidiyor. Haberiniz olsun. Saç olsa da olur, olmasa da olur. Ama o yirmi bine girince alacağınız bence güzel. Şöyle çıkıp yeni aldığımız item'ı size göstereyim arkadaşlar. Hemen profilimize geçelim. Ve burada Lolipop Kolye. Arkadaşlar nasıl? Tam kız karakterlere göre bence. Bence idare eder arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani kolye falan bu tarz şeyleri, takıları seven arkadaşlarımız, özellikle kız arkadaşlar buna bayılır bence. Almaya bakın. Arkadaşlar bir faydam dokunduysa her zamanki gibi abone olup like atarsanız sevinirim. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.